Neden Miami diye merak ediyor musunuz? Miami yıl boyu sıcak iklimi, güzel plajları ve zengin kültürel çeşitliliğiyle bilinir. Ayrıca Miami güçlü bir emlak piyasasına sahip olup yüksek kira getirisi ve mülk değer artışı potansiyeli sunar. Turizm, ticaret ve uluslararası finans merkezi olarak da çok önemlidir. Bu da emlak yatırımları için cazip bir pazar oluşturur. Ayrıca vergi avantajları ve çeşitli yaşam tarzı seçenekleriyle Miami, yatırımcılar ve yerleşimciler için çekici bir destinasyondur. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.